Erzurum, İspir, Garmirik, eski adı yeni adı Yavuzlar e, olan köyümüzün Vericiler denilen e, bir piknik alanındayız. Manzarayı görüyorsunuz. Tam karşıda aşağıda e, Çamlıkaya köyü var. Daha sonra bu taraflarda yine farklı köyler var. Mikrofonumuza bebeğin saçlarından bir rüzgarlık yapalım dedik. Acaba eee, olmuş mu olmamış mı göreceğiz. Köye geldiğimiz yol şurada. Hani bir önceki videolarda söylemiştim. Z yolu Haltyes'in yanında diye. on kilometre boyunca şu aşağıdaki eee, barajın yanından yukarıya doğru yolumuz bu şekilde. Çamlıkaya hemen orada dağların arasında gözüküyor. Morgut, Sıra Konaklar şu karşı dağların arasında onlar da.
Baba baksana bana.
Hemen bakıyorum. Ahla Gül Hanım'ın da keyfine değecek yok yani.
Ve arkadaşıma.
Kaçkar'ı duman almış şu anda. Kaçkar zirvesini.
Ailecek köyde bir yürüyüşe çıkalım dedik. Arkada patos çekiliyor. Buğdayla samanı birbirinden ayırt ediyorlar. Sonradan da o buğdaylar yıkanıyormuş. Yıkandıktan sonra da un olarak çekiliyormuş ya da bulgur yapılın neyse işte. O şekilde devam ediliyormuş. İkindi ezanı da okunuyor. Efendim oğlum. Bak bakayım, bir el salla bakayım Cemal. Oo. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? İyiyiz biz de. Ufak bir gezintiye çıktık bakalım. <laughs> Görüşürüz.
Giydim bunları. Hepsini giydim yastıklarını. Anne terlik.
Ermenilerden kalma eski bir e, kilise varmış. Kilise taş duvarlardan yapılma. Şimdi o kalıntıların olduğu yere doğru ilerliyoruz. Girişi herhalde öbür taraftan. Şimdi birazdan etrafını dolaşırız. Yukarıdan drone ile çekmiştim zaten. Ama yine de şöyle görüntülerini alayım size. Şöyle tamamen yıkılmış artık. Muhtemelen defineciler de bunu bu hale getirmiş olabilir. İçi de bu şekilde ağaçlar büyümüşler. Şöyle.
Şu otları ezdikten sonra karşıya geçtim. Karşıda da bir baykuş yuvası varmış ama baykuş uçtu geç gitti. Yumurta kırıkları falan vardı. Evet. Yavru baykuşu buldum. <laughs> Ama bunun için ilk önce şöyle şuranın içinde ama ışık açabilirsem eğer göreceksiniz. Bir saniye. Ben şu an hiçbir şey göremiyorum ama. Ne baykuşmuş be. Selamünaleyküm. Daha önce balyaları taşıma videosu yapmıştım. Balyaları böyle demiştik. Depolara taşımıştık. Şimdi o balyaların nasıl balya olduğunu e, göstereceğim size. Hep beraber birazdan eniştemiz şu an tırmıkla otlar e, kalmasın diye tekrar böyle aynı hizaya sokuyor. Traktörü çalıştırıp balya yapma işlemine başlayacağız. Hem kalıp şeklinde çıkartıp aynı zamanda bağlıyor. Daha önceden çekilmiş otlar, yani biçilmiş otlar böyle sıra sıra ayrılmış. Ayrıldıktan sonra makineyle girip sıra sıra balyaları çıkartıyor bu şekilde.